Git Myanmar'da şey yap. Kumdan kaleleri falan inşa et.
Bizim çapımız çevremizden büyük. Memati Baş.
Ya senin çevren olsan olur, olmasan olur oğlum. He.
Adamlar karşıda.
Abi adamı yolda.
Harikasın bebeğim.
Fatih.
Yakında durdu.
Koş Mustafa abiye koş. Koşabiliyorsan.
Gel, can çok az, can çok az. Harika. Öldür onu. Geri çekil. Tokatla beni. Ben sana söyleyeceğim adam geliyorum diye. Bomba atıyor. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Bomba atıyor. Bırak beni. Bırak beni. Aynen.
Gel abi gel.
Geri çekil.
Wow.
İçeri, içeriye gir. İçeriye gir. Adam sana sıktı. Kafandan sıyırdı mermi.
Gel.
Gireceğim, bekle. Tamam. Şimdi rahatça kaldırabilirsin. Tamam babacığım. Kiti olan varsa atsın bir tane.
Sen kit var mı sende? Bende hiç yok. Aldım.
Abi arka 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 arka. Mustafa abi yakın. 60 da evin orada. Beni bırak koş seyfe koş.
Seyfe gir. Seyfe gir. Seyfe gir.
Tamam siz seyfe gidin. Şu adamın orayı kollayın. Apo, Apo hazırda bekle. Apo çıkar çıkmaz hazırda bekle.
Bekle abi, kit basıyorum bir tane.
Abi beklesin var. <laughs> Tamam be Apo sen can bas. Mustafa abi tut abi.
Arkadan bir tane daha geliyor.
Bir de seyfe düştü.
<laughs> Lan ne seyfi?
Bana kit bırak oradan.
Ne seyfi bir bak.
Diğer diğeri seyfe düştü diğeri.
Ha diğeri pardon.
Birini aldım bayağı bir de. Diğeri ikisi.
Bir tane daha var da.
Bu kaçıncı maç oldu? Ben Miramar'dan bıktım ya.
Ben de bıktım ya. Bir eğlenceli yapak, yarın devam ederiz. Miramar olmadı.
Düşelim de ölelim ya. He? Hadi çatışmaya girelim, gelin.
Hadi water water.
Motorda bir şey çıkmıyor ya.
Ben çıktığımda ne oluyor Allah'ını seversen bir söyle ya. <coughs> El mi alıyor? El mi alıyoruz yani? Yani win mi alıyoruz? Ben sana bir şey dedim mi diye kardeşim yanlış anlamadım. Sen iyi bir gamer'sın.
<laughs>
Ha bak. <laughs>
<laughs>
Gamer değil misin sen?
Gamer.
Buradakilerin hepsi e-sporcu.
Sen sadece sıradan bir gamer'sın mı diyorsun abi?
Yok canım, yine oynuyor yani. En azından loot yapmayı biliyor oğlum adam.
<laughs>
<laughs> Nasıl güler bak.
Gelen giden yok ha. Nereye gitti o? Önümde. Sesini aldım.
Yardım edin. Bravo.
Araç geldi. Durdu abi.
Geldim.
Abi vurun. Vurun. Arabayı patlatma. Yanında patlatma. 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 Adam yanında aşağı koş. Bir tane de sağınıza çık durdu. Sağınıza durdu. Sağınıza.
Aa bana vurdu.
Patlat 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 patlat. Beni ezecek. Patlat abi. Tamam. Uf. Korktum korktum. Sadece sadece dokuyu ultra yap.
Geliyorum bir saniye.
Araba geldi, motor geldi.
Araba drop da buraya düşüyor.
Abi çok kötü klavye sesi geliyor.
Canım benim. 7.62 yoksa 5.56'm var. Operasyon bölgesine ilerliyorum. Sıkıp da beni korkudan olursa söverim.
<laughs>
Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağız abi.
Ya bak vallahi attım, tik diye attım ya. Olduğum yerde tik diye attım.
<laughs>
Yapma kardeş.
Ne diye attın abi?
Şey.
Tik diye attım böyle.
O nasıl oluyor abi tik diye atmak? Bize bir tarif et.
Tik diye atıyorum. Bak hani şöyle duruyor ya.
Tarif et, ben de böyle kamera karşısına yapacağım hadi.
Tik attım böyle.
Şu anlatışa bak, şöyle duruyorsun ya diyor.
Oldum.
<laughs> Anladım. Adam önümde.
Temas sağlandı. 255 derece.
Tepede var, tepede var. Tamam tamam, ateş etme, basma.
Yedi bir tane.
Soldakini aldın mıydı Mücü sen?
Hayır, soldaki gördüm de belki başkası vurmuş da olabilir ama.
Kötü ya.
Korumaya al beni.
Aldım aldım. Ama açısını
Nice.
Yani kankalar.
Nice, nice. Çok profesyonel bir oyun oldu yani, var ya efsane.
0 kille nasıl birinciye olunur?
<laughs>
<laughs>